Maşa ile Koca Ayı ve onların asla bitmeyen dostlukları. Sarıl ve oyna. Afacan Maşa'yı hazırla. Kucakla sıkıca. Maşa ile Koca Ayı. Ayrılmaz dostlar.
Koca ayı. Bebeğimi bir türlü uyutamıyorum. Biraz kestirdi ama şimdi cin gibi oldu. Aklıma gelen her şeyi denedim. Uyumadan masal okudum. Beşikte salladım. Sıcak su torbası bile hazırladım. Ama hiçbir şey işe yaramıyor. Sen küçük bir ayı yavrusuyken nasıl uyurdun? Hapşu! Çok şeker. Hı hı, teşekkür ederim. Bak. İşe yarayacağından emin misin? Hmm. İşe yaramayacak gibi görünüyor. Koca ayı. Ha? Ama bu hiç mantıklı değil. Hadi uyan, hadi uyan, hadi. Ha? Heh, belki onu bu uyutmuştur. Yok artık. Teyze de hemen uyuyakaldı. Gördün mü? Bir tek sen uyumuyorsun yaramaz kız.
Ha? O hala uyuyor mu yoksa? Ha? Bak uyuyor işte. Amanın. Hemen gidip yardım çağır çabuk. Hey koca ayı dur. Düşeceksin şimdi. Bir yerine bir şey olacak. Hayır ya, yine mi? Koca ayı dur. Ne zaman uyanacaksın acaba? Ha? Koca ayı bir yerine bir şey olacak. Ay anneciğim. Koca ayı seni kurtarmaya geliyorum. Pençeni uzat bana. Yakaladım seni. Ay anneciğim. Aa! Koca ayı çok yumuşak düştük. <laughs>
Uyu bebek uyu.
Koca ayı. Demek daha uyumadın öyle mi? Aa, ne gündü ama. Ya hepsi uyuyor ya da uyumak üzereler. Acaba ben de mi uykucunun teki olsaydım? Biliyorsun, en çok kendi yatağımda uyuduğum zaman uslu bir kız oluyorum. Çocuklar yatağa girince tüm ayılar zıplarlar neşeyle. Koca ayı, koca ayı. Yatağa yattım ama dişlerimi fırçalamayı unuttun. Koca ayı. Benim biraz su içmem gerekiyor. İşte bu kadar. Şimdi uyumaya hazırım. Bu da ne böyle? Neler oluyor? Şey, bu yastık biraz garip. E, bu yastık biraz fazla küçük. Biraz fazla küçük. Ve bir de sanki topak topak. Koca ayı. Şimdi de şöyle bir sorun var. Battaniye sanki yeterince sarmıyor gibi. Ha. Hmm. Ha. Ha. Ve şimdi de sanki yeterince rahat değilim. Anlıyor musun? Şimdi bahara kadar uyuyacağız ve çizgi film izleyemeyecek miyiz? Peki tamam tamam, sen bilirsin. Peki ya sen? Sen nasıl uyuyabiliyorsun? Lütfen bana da öğretmeye çalış. Nasıl yaptığını benimle paylaşabilir misin acaba?
İşte bahsettiğim şey buydu. Düzgün bir şekilde kış uykusuna yatmak. Bilimsel olarak olması gerektiği gibi. Ve bir, ve bir tane daha, ve bir daha. Ve onun gibi bir tane daha. Koca ayı. Belki de onları sayabilmem için numaraları olması gerekiyordur. Saymayı denedim ama kaçta kaldığımı unuttum. Hu hu. Koca ayı. Hepsinin rengi farklı. Olabilir mi? Hu hu. Işığı söndür uyu, üstünü ört sıkıca. Kurt yatağın yanında, kapar seni bir anda. Beş ve dört, üç, iki, bir, kaldırır seni dansa. Uyusun büyüsün, müzik bizi götürsün. Uyusun büyüsün, gözünü açık tut sen. Sus ve ışığı kapar, dans et sabaha kadar. Uyusun da büyüsün, kurt sabırsızlanıyor. Kuzular zıplamakta, dönüp durur yatakta. Uyusun büyüsün, müzik bizi götürsün. Uyusun büyüsün, gözünü açık tut sen. Ninni sana uykucu, yataktan sakın düşme. Baş döndüren bir dans bu, uyumak mümkün değil. Yetişkinler yapamaz.
Hadi iyi uykular sana.
Uyusun büyüsün, müzik bizi götürsün. Uyusun büyüsün, gözünü açık, gözünü açık, gözünü açık tut sen. Koca ayı, bütün bu sayılar, bir türlü sayamıyorum.
Bak bak bak. Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? Hmm. O zaman araştırmaya başlayalım. Bir, iki, üç sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp Maşa ile Koca Ayı diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım şimdi sen de dene.